İçin. Eyle ya Rabbi lütfunu hemrah, hıfzını eyle bize hüsnü penah. Ya Rab, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle, birlik eyle. Sağlık, sıhhat, huzur ver ya Rabbi. Şu Muharrem ve Aşure günü yüzüsü hürmetine, şu mübarek Cuma günü yüzüsü hürmetine, ehli İslam'a ol mu'inu nasir, desti adayı bizden eyleme kasir. Bakma ya Rab bizlerin günahlarına, nazar et canı dilden ahımıza, etme ya Rab mücahidini telef, tiri edaya kılma bizi hedef, etme ya Rabbi kahrın ile tebah, yüzümüzü halk içinde etme siyah. Rahı din içre ben feda olayım, siperi askeri hüda olayım, din yolunda bizleri şehit eyle Hazreti Hüseyin gibi, ahirette bizleri cümlemizi sait eyle Hazreti Hasan gibi. Kâle aleyhissalatu vesselam.